Selamun, selamun aleyküm cümleden arkadaşlar. Ben Sinan Ölçü. Kıymetli kardeşlerim, e, M Y K konusunda bazı e, arkadaşlarımız e, bizlere soru yöneltiliyorlar haklı olarak. E, bu sorularına karşılık bu videoyu çekmeyi e, uygun gördüm. Şimdi sorularınıza gelince, birinci soru e, Keçiören'den bir kardeşimiz e, ses kaydı göndermiş. Haklılık payı olduğu kadar e, tanımadan yazdığı için, yani şahıs olarak belki benden bir yıl önce görüştüğünü söylüyor, doğrudur. Çünkü ben yıllarca, üç dört yıldır e, binlerce kuryeyle görüşüyorum. Hani anlattığı doğrudur, görüşmüşümdür, inkar da etmiyorum ama şimdi arkadaşımızın bazı bilmediği e, konu var. Birincisi diyor ki, esnaf kuryeliği e, çıkması için e, öncülük yaptın diyor. Daha sonradan akıbetinde esnaf kuryeliğe karşı olduğumu söylüyor. Şimdi arkadaşım e, hani ya beni sosyal medyadan tamamen e, takip etmiyorsun ya da e, özür dileyerek söylüyorum, affına sığınarak e, kulaktan dolma bilgilerle hareket ediyorsun. Bir, esnaf kuryeliği çıkartmaya çalışan kişi ben değilim. Esnaf kuryelik çıktıktan sonra bu esnaf kuryeliğe girip çalışan bir kuryeyim senin gibi. Yani senin gibi derken kurye mesleği olarak senin gibi kuryeyim. İki, e, esnaf kurye benim işime geldiği için veya şundan dolayı değil. Ben memnunum kardeşim. E, fazlasıyla evime de helalinden lokma götürüyorum. İkincisi demişsin ki esnaf kuryeliğe karşı olduğunu dile getiriyorum demişsin. Asla ben ne şimdi ne bundan önceki kulvarlarda kesinlikle esnaf kuryeliğe karşı olduğumu söylemedim. Hatta ve hatta diyorum ki şu anda arkadaşlar e, yanlış anlamasın. E, S G K'lı kuryeli arkadaşlar şu andaki piyasa şartlarında üst taraftan aldıkları maaşların e, birinci geçerli nedeni Ankara'da ve Türkiye genelinde esnaf kuryeliğin çoğalmasıdır. Neden derseniz e, ne kadar esnaf kurye firmaları gelir de e, bu camianın içerisine girerse rekabet artar. Rekabet arttığında da A firması e, çalıştırdığı kuryeye karşısında B firması çıktığında e, kurye bulabilmesi için ne yapması lazım? B firması A firmasından biraz daha bir tık daha fazla e, şartları düzeltip yemiye vermesi ya da e, yaşantı şartlarını daha güzel konuma getirmesi lazım ki e, kurye toplasın. E, otomatikmen ne oluyor? C firması çıktığı zaman, D firması çıktığı zaman her biri birbirinden fazla fiyat vermeye çalıştığından dolayı rekabet artıyor. Rekabet artınca da arkadaşlar E, S G K'lı çalışan arkadaş kendi çalıştığı firmaya şunu söylüyor. Kardeşim sen örneğin bugün on dört on beş liraya beni çalıştırıyorsun. Bak e, esnaf kuryelik e, mesleğe yirmi beş lira veriyor, yirmi sekiz lira veriyor veya otuz kırk lira veriyor. E, ben sende çalışana kadar giderim, orada çalışırım dediği zaman o S G K'lı firmada çalışan arkadaşın patronu eğer o kuryeyi de seviyorsa ya da kurye kaybetme korkusu taşıdığından dolayı ister istemez fiyatında, alacağı fiyatta artış sağlıyor. Yani e, federasyon demişim, kardeşim ben Ankara'daki federasyona bağlı bir dernek değilim. E, evet, o federasyonu kurmasında e, görev alan ve e, yaklaşık bir yılda e, kendi rızamla genel sekreterlik yapmış, görevini yapmış bir insanım. Orada e, ben bana şöyle bir soru yönetmişsin. Motosikletli kurye kardeşlerim kaza yapıyor ya da sıkıntı çekiyor. İşte sıkıntı çektiğinde işte sen dernek ya da federasyon olarak ne gibi fayda sağladın demişsin. Eyvallah, doğru söylüyorsun. Abicim e, hani günah da gizli yapılır, sevap da gizli yapılır. Benim kaza yapan ya da bana ulaşan, kaza yapıp da bana ulaşan ya da maddi gücü zor durumda olan motosikletli kurye kardeşlerimden bana ulaşan kardeşlerime e, nasıl yardım yaptığımı e, sayfa yönetici kardeşlerime sorabilirsin. Ben asla bunu e, reklam üzerine gitmek istemediğim için, reklam yapmak istemediğim için e, Ahmet Ateş kardeşime de sorabilirsin, Kenan Sezer'e de, Aydın Teke'ye de, e, Savaş kardeşime de, yani sayfa yönetici isimlerini buradan e, söyleyemedim. Sayfa yönetici kardeşlerime de söyleyebilirsin. Yardım paketlerini gerektiği zaman, gerektiği kişilerle o e, zat-ı muhteremlere nasıl ulaştırdığımı buradaki sayfa yönetici arkadaşlarına söyleyebilirsin. E, ve bu arkadaşlar size e, benim nasıl bir karakterde, nasıl bir kişilikte bir insan olduğumu, kurye camiasının üzerine nemalanmaya, nemalanmak istemediğimi ve nemalanmaya çalışan insanlara da karşı dik durduğumu bu kardeşlerim sizlere anlatabilir. Gelelim e, M Y K belgesi aldırmada devletin karı veya zararı, bunlardan bahsetmişim. Arkadaşlar ben bu konunun üzerine fazla durmayacağım. M Y K belgesi almak e, nedir? Önce onu sana söyleyeyim. E, senin kanalına da diğer bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Meslek, S G K'da meslekler grubunda gözüküp de herhangi bir e, okulu olmayan meslekler grubuna verilen e, mesleğinizi tanıtan bir kalfalık diploması gibi olarak düşünün. Örneğin otoboyacısının, kaportacının, motor tamircisinin, torna tesviyecilerin ya da metal iş üzerine uğraşanların sanat okullarında ya da çıraklık eğitim merkezlerinde, eğitim merkezlerinde bölümleri var. Bu bölümlerle de ilgili e, öğrenci yetiştiriliyor. Ama motosikletli kurye diye bir meslek e, dallarıyla ilgili bir okullarda ya da çıraklık eğitim merkezlerinde kurs verilemediği için ama S G K yönetmenliğine göre de meslek olarak tanındığımızdan dolayı bizlerin meslek olarak tanındığımıza dahil e, ibraz edeceğimiz ve bunu ispatlayacak derecedeki bizlere verilen e, bir sertifika, bir belge. Şimdi Avrupa Birliği'nde demişin e, böyle bir şey yok. Yok a, e, şirket açmak için bu M Y K e, belgesi çıkartılıyor demişin. Arkadaşım sana o bilgiyi veren arkadaş ya kulaktan dolma bilgiyle sana verdi. Evet yurt dışında yaşıyor olabilir ama kurye midir bilmiyorum. Senin anlattığından sana e, cevap veriyorum. Bu kardeşimiz e, Almanya'da şu anda e, beş bine yakın bir kurye alımı olacağı söyleniliyor. Bakın söyleniliyor diyorum. Kesin gati olarak elime herhangi bir şey gelmedi. E, ancak M Y K belgesi olanlar alacak. Şimdi o zaman senin dediğine göre bakarsan beş bin tane kurye iş yeri açacak orada. Yani şirket açacak, kendi yerinde çalışacak. Böyle bir şey yok arkadaş. Bu M Y K Avrupa standartlarında verilen bir belge olduğu için aldığım belge Avrupa Birliği'ne kayıtlı olan bütün ülkelerde geçerli olan bir belge. Bu belgesi olmadan da e, o ülkenin e, şartlarına göre, gelişmişliğine göre e, bu belgesi olmayan arkadaşları kuryelik yaptırmıyorlar. Bizde de aynı şekilde olacak. Bizler de bu belgeyi aldığımızda şu anda zorunluluğu yok kardeşim, almayabilirsin. Kimse de senin yakanı tutup da sen bu belgeyi alacaksın diye e, mecburi sana kılamaz. E, biz diyoruz ki Avrupa Birliği fonu bu şekilde bir e, bize hak tanımış dört tane meslek grubu var. Bu meslek gruplarından bir tanesi de motosikletli kurye. Buna tanımlanmışsa biz de bunları biliyorsak, sayfa yöneticileri biliyorsa, dernek başkanları olarak bizler biliyorsak, S T K kurumlarının başındaki başkanlar biliyorsa sizleri bilgilendirmekle de bizim birinci görevimiz. Bunda hemfikir olalım arkadaşım. Ee, diğer kardeşim bir soru sormuş. Ha bu arada ben kimsenin e, emrinde değilim arkadaşlar. Kimsenin emrinde olup çalışmıyorum. Ben esnaf kurye olarak şu andaki görev yapmış olduğum firmada çalışıyorum. Bu belgeyi almak, şimdi yine söylüyorum, mecburi değil. Kimse size mecburi kılamaz. Ancak Avrupa Birliği fonu bittikten sonra sizler almak isterseniz bu belgeyi otomatikmen e, sürücü kursları e, aldığımız e, duyumlara göre e, sürücü kursları aday.
Bu belgeyi bizler verelim diye Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. E şimdi bir milyar iki yüz lira, yani bin iki yüz lira T L eski parayla göre bir milyar iki yüz, şimdiki parayla bin iki yüz T L verilecek. Bu sınavı kazandıktan sonra, sınavı kazandıktan sonra sana tekrardan bu para iade ediliyor. Şimdi arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Bir kurye hem ben hem beraber e, sizleri bilgilendirme amacıyla, sizlere yardımcı olmak amacıyla sayfa yönetici arkadaşlarımız tarafından dağıtılan bu belgelerde size biri derse ki benim hesabıma, ben de dahil olmak üzere benim hesabıma bu kadar para aktarın ya da işte bu paraları biz topluyoruz derse arkadaşlar inanmayın. Bu para fona giden para, e, M Y K tarafından anlaşması ve yetkilendirilmesi sağlanan firmanın hesabına yatar. Akıbetinde senin hesabına tekrar bu para e, sınavı kazandıktan sonra sana verilecek sertifikanın karşılığında sen bu parayı bir ay içerisinde, en geç bir ay içerisinde alıyorsun. Sadece iki yüz elli lira kart bedel parası. Şimdi yine üstüne basarak söylüyorum. Bu iki yüz elli T L'yi yine ben ve sayfa yönetici arkadaşlarım olmak üzere herhangi bir özel şahsınıza ait bir I B A N numarası verirseniz arkadaşlar atmayın. Bunu size, size kim diyorsa bilin ki bu işten para döndürüyor. Kimseyi zan altında koymuyorum. Diyen olursa diyorum bakın. Şu diyor bu diyor demiyoruz. Kesinlikle kimseyi zan altında koymayız. Böyle de gözle görülmeyen veya da bilmediğimiz bir şeyi kulaktan dolma haberler geliyor diye kimseye suç atmayız. Ama sizden şu hesap numarasına benim hesap numarama at, ben sana bu kartı alacağım, sertifikayı alacağım diyen kim olursa olsun, babanın oğlu da olsa atma arkadaşım. Seni kazıklamaya çalışıyor diyendir. Bizler şeffaf olduğumuz için şunu söylüyoruz. Kardeşim hesap numarası belli, I B A N numarası belli, senin yatıracağın yer belli. Oraya yatıracaksın, o firma üzerinden senin üzerine fonlama yapılacak. Bu para aktarılacak kazandıktan sonra tabii ki. Kazandıktan sonra e, sana para ödenecek. Sen A firması, B firması, C firması hangi firma olursa olsun bu kart ücretini alabilmek, yani kartı alabilmek için kart ücreti olarak iki yüz elli T L ödeyeceksin. Buna sen de ben de sayfa yöneticileri de herkes de dahil. Arkadaşlar şunu söylüyorum bakın, illa gelin bizim şu andaki görüşümüz firmayla anlaşın demiyorum. Böyle bir şey e, reklam yapıp e, şey yapmak istemiyoruz. Şunu söylüyoruz. Hangi firmadan olursa olsun arkadaşlar, e, motosikletli kurye belgesi veren, M Y K tarafından veren firmalarla gidin, görüşün. Fiyat konusunda da görüşme sağlayın demiyorum çünkü bu firmayla aynı. O B firması da aynı firmanın verdiği fiyatla vermek zorunda. İndirim yapamaz, şey yapamaz. Çünkü bu e, devlet tarafından belirlenen bir fiyat. Ben şunu yapıyorum, kesemden fazla da, e, düşük veriyorum diye diyemez arkadaşlar. Dediği zaman herhangi bir şikayet olduğunda da o firmanın yetkilendirme e, hakkı elinden M Y K tarafından alınır.
Diğer arkadaşım, şurada abim. Diğer arkadaşımın e, sorusuna gelince, e, şimdi arkadaşım diyor ki haklı olarak, doğal olarak ve e, biz dernekler ya da federasyonlar veya da şunlar bunlar olarak önüne geçemeyeceğimiz bir konuya değiniyor. Ehliyetsiz alıyorlar. Arkadaşım ehliyetsiz aldığını biliyorsun. Biliyorsan da suç olduğunu da biliyorsun. O firma suç işliyordur. Hangi firma olursa olsun. Ee, bunu zaten kurumsal firmalar ehliyetsiz personel çalıştırdığını görmedim de duymadım da. Ama e, normal mahalle aralarındaki veya da e, diğer küçük çaplı işletmelerden ehliyetsiz, yabancı uyruklu kurye çalıştığını görüyorsan şikayet etme senin birinci vatandaşlık görevindir kardeşim. Şikayet edeceksin. Şikayet ettin, geldi veya gelmedi orasını bilemem arkadaşım. Bir daha şikayet edeceksin. Gerekirse söz uçar yazı kalır hesabıyla yazılı olarak şikayette bulunacaksın. Buna M Y K belgesi almayla alakası yok arkadaş. Bu M Y K belgesi senin bu mesleği yaptığına dair e, kalfalık diploman kardeşim, sertifikan. Yani yine söylüyorum, şu anda mecburi değil ama mecburi kılındığında devlet o zaman iki bin lira mı belirler, üç bin lira mı belirler ya da e, sürücü kursları bundan para kazanmak için daha yüksek e, fiyatlar mı verir? Burası için bir şey diyemem. Tekrardan tekrardan üstüne basa basa diyorum. M Y K belgesini ne olursa olsun alın. Sadece esnaf kuryelik için demiyorum arkadaş. S G K'lık çalışan kuryede, esnaf kuryelerde kardeşimizin alacağı bir belgedir. Bu belgeyi hangi firma olursa olsun gidin, görüşün, alın. Biz sadece e, sayfa yöneticileri ve dernek başkanları olarak öncülük yapmak istiyoruz. Bu fondan kardeşlerimizin faydalanması için e, yardım etmeye çalışıyoruz. Yardım ederken de kimsenin aklına soru işareti gelmesin. Bunlar buradan para yiyor gibisine. Abicim onu diyecek adamın alnını karışlarım. Gelir, inancı, güveni yoksa kardeşim adresi veririz. Bu adrese gelir. Ne sayfa yöneticileri araya girer, ezilir. Ne bizi araya girer, eziliriz, ağzı eğeriz. Gelir kendisi firmasına parasını yatırır alır. Bizim söylediğimiz fiyatla firmanın söyledikleri, bütün firmaların diyorum bakın. Ankara'da, e, Türkiye genelinde alışan, anlaşan e, firmalar, M Y K ile anlaşan firmalar, bu yetkilendirme belgesine sahip olan firmalar bu belgeyi aynı fiyatla vermek zorundadırlar arkadaş. Kimse indirim de yapamaz, kimse de yukarı çıkamaz. Yani ben insan şeyime kaldım, ben kar payımdan düşeyim. Yok arkadaş, bu suçtur. Hangi firma bu fiyatın altında veriyorum derse suç işliyordur. Evet, ben onu tespit edersem şahsım olarak da gider şikayette bulunurum arkadaş. Çünkü bu firma şuna veriyorsan buna veriyorsan Yüksek veren firmayı gider M Y K'ya şikayet ederim arkadaş. O firma bu kadar düşük fiyatla veriyor. Sen neden bana yüksek veriyorsun diye gider şikayette bulunurum. Onun için kimse cesaret edeceğini de sanmıyorum. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kimse mecbur değil. Biz de kimsenin arkasında koşturmaya mecbur değiliz. Sadece insaniyet namına diyorum. Sayfa yönetici arkadaşlarım, Allah bin kere razı olsun onlardan. Yıllardır e, iş sayfalarında millete iş bulmak için, iş planlaması yapabilmek için sayfalarında gecesini gündüzüne harcıyor. Biz dernek başkanları sadece amacımız sizleri bilgilendirmek. Başka alternatifi yok. İster alın, ister almayın. Bizim gönlümüz sizlerin alması, bu Avrupa Birliği'nin fonunun e, vermiş olduğu şeyden yararlanmanız. Selametle Allah'a emanet olun. E, Keçiören'deki kardeşime de sevgilerimi sunuyorum. Bu söylediklerimi yanlış anlamasın. E, önce gelsin, isterse versin adresini, ben gideyim, tanışalım. Bizlerin neler yapıp yapmadığını kendisine anlatalım. Ondan sonra da kararını kendisi verir. Bizi sever ya da sevmez.